Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bulaşık makinesine parlatıcı nasıl konulur? Şimdi onu göstereceğim. Ön kapağı açıyoruz. Sonra burada ön kapağın yüzündeki, bakın burası deterjan gözü. Burada bir kapak var. Bunu çevirip bu tarafa açıyoruz. Sonra parlatıcımız, Pril'i aldım ben. beş x etki diyor. Ne yapıyormuş? Göz alıcı parlaklık, plastiklerde bile ekstra kuruluk, su lekelerine karşı etki, kirece karşı koruma, makine parlaklığı. Ben en çok niye kullanıyorum? Kurumuyor, ıslak kalıyor. Parlatıcı kullandığımda kupkuru çıkıyor. Şimdi nereye koyuyoruz dedik? Burayı açtık. Buraya koyuyoruz. Dolana kadar koyuyoruz. Dolduğunu zaten göreceğiz. Koyalım. Bakalım ne kadar alacak. Bitmişti tamamen. Parlatıcı ışığı yandı çünkü. Bakın doldu. Biraz da taşırdım. Ne yapıyoruz? Sonra kapağı kapatıyoruz. Bu tarafa çevirip tık diye oturtturduk. Bakın şu kadar bir kısmını doldurduk. Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.